Selam dostlar, bugün sizlerle beraber Rampage K8'i inceliyoruz. Kutuyu açacağız şimdi. İçinde neler var neler yok onları göreceğiz. Montajını yapacağız, testini yapacağız. İncelemeye şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, kutuyu ilk elimize aldığımız zaman iki tane fan resmi var fakat içinde 3 tane fan var. Bu 3 tane fan arkadaşlar hepsi RGB'li ve LED'li. Kutunun üzerinde sadece simge olarak bir tane RB K8 arkadaşlar, bir tane RB K12 modelini koymuşlar. Simge amaçlı yani bunu temsilen koymuşlar ama içinde 3 tane fan seti var. Şimdi kutuyu açalım arkadaşlar. Tabii kutuyu açmadan önce arkadaşlar arkasında bir tane kontrolcü çıkıyor içinden. Bir tane kumanda mevcut. Başka da kutunun etrafında başka hiçbir şey yok. Ayrıca bir tane RGB simgesi. RGB yazılımı anakart üzerinden de yapabiliyorsunuz. Evet, kutuyu açtığımız zaman arkadaşlar karşımızda bir tane kumanda. Kontrol edebilmemiz için bir tane kontrolcümüz mevcut. Rampage gene 10 tane, 2 tane led şerit girişi var. Diğerleri fan girişi mevcut. Fanları sabitlemek için içinde vidalarımız çıkıyor. Her fan için vidalar mevcut. Toplamda 10 tane. Bir tane kullanım kılavuzu ve üçlü set fanımız arkadaşlar orta göbeğe dahil yanmakta led olarak. Led şerit aşağı doğru var. Ayrıca orta göbekleri de yanıyor. 1200 RPM dönüş hızına mevcut bunlarda. Böyle bir bakalım. Yine 6 pin arkadaşlar, bir tane. Bir tane 6 pin daha ve son olarak bir tane de 6 pin arkadaşlar. Kontrolcümüzü girişiyle kasamıza bağlayıp fanların ışıklarını, renklerini, dönüş hızlarını, sessizliğini göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tabii kasanın fanı çıkmadığı için kontrolcü engelliyordu buradan. Şimdi kontrolcümüzü de çıkaralım. Bütün kontrolcüler bağlantılarını ayırdık. Gördüğünüz zaten hepsi boşta şu an. Şimdi kontrolcümüz nerede arkadaşlar? Burada. Şöyle kontrolcümüzü bir çekiştirelim bakalım nereye geliyormuş. Bakın. Kontrolcü burada. Geliyoruz arkadaşlar. Şu bakın şu bağlantı SATA. Bakın şu bağlantı arkadaşlar. Bunu buradan artık bizim bunun işimiz bitti çünkü. Hop ayırıyoruz arkadaşlar. Tamam. Kontrolcüyü tekrar buradan yerinden şöyle çıkaralım artık. Artık bizim bu kontrolcüyle bir bağlantımız, bir işimiz Kalmadı arkadaşlar. Tamam. Kontrolcümüz, eski kontrolcümüz bakın burada. Bu da 6 pin. Ama bunu kumandası yoktu arkadaşlar. İlla bir rengini değiştirmek için, yani RGB rengini değiştirmek için kumandaya basmamız lazımdı. Tamam. Bunu artık işimiz yok. Şimdi gelelim diğer kontrolcüyü takmaya arkadaşlar. Evet. Kasamızın ön tarafına gelmiş bulunmaktayız. Kontrolcünün biri altta, biri üstte. Bir tanesi Rampage, bir tanesi Coleman. LED ışığım vardı bir tane benim burada. Bunu buraya aldım. Bir tane led ışık buraya gelecek diğer videomda. Bir tane power supply ışığı gelecek önüne. Gerekli bağlantıları kurduk. Şimdi size göstereceğim. Bir çalıştırmadan önce tabii şu anda halihazırda her şeyi kurduğumuz için. Şimdi şu arkadaşlar bu set halinde şurada 3 tane fan tanıttığım işte kutudaki resmin üzerindeki 3 tane fan burada. Bu değişmediği için arkadaşlar, yani eskisinden kalan fan değişmedi. Baktık ki güzel durmuyor. Çünkü bunun içi yanmıyor. Bu yapraklı bir yapıda ama diğer fanlar gibi. Fakat bunun üstü yanıyor sadece arkadaşlar. Yani eski fanın yukarıları sadece şöyle bir ışık yanıyor. İçi yanmıyor. Göbek tarafı yanmadığı için buraya da arkadaşlar başka bir fan taktık. Onu çıkardık. Taktığımız fan da yine de bu Rampage'in arkadaşlar. Fakat bu bunlarla beraber kontrolcüye bağlanmıyor. Çünkü bu farklı bir girişi var. O yüzden bunu anakarta taktım. Getirdim kablo, anakartta bir giriş var. Ona uyduğu için bunu da arkadaşlar buraya takmış bulunmaktayım. Bu bunlardan bağımsız çalışıyor. Yani sen kumandayla bunu kontrol ettiğin zaman bu çalışmayacak. Çünkü bu anakarta bağlı. Bir kontrolcüye bağlı olmadığı için haliyle çalışmayacaktır. Ama olsun. Görsellik olarak taktım. Çünkü 3 tane fan çok güzel duruyor ama bu soluk duruyordu bu sefer. Dediğim gibi bunun yerine de bu fanı aldım. Taktım arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan hemen bir startımızı verelim bakalım fanlarımız nasıl olmuş. Evet. Görmüş olduğunuz arkadaşlar rainbow olan komple ışık yanıyor etrafında. Şöyle size kamerayı çevireyim. Bakın bu böyle arkadaşlar. Gayet hoş. Çok tatlı renkler. Her renk var içinde. Şöyle göstereyim ben size. Daha güzel yanıyor hem. Şimdi fanlarımıza gelelim. Ön fanlarımıza. Değişti ya fanlarımız arkadaşlar. Oo. Bu da çok iyi. Şimdi biz bunları bir de kontrol edeceğiz. Ayrıyeten. Böyle kumandamızı aldık. Diyorum kontrolcüye. Tabii bu kontrolcü her yerden çekiyor. Şu an pembe. Şu an turuncu oldu bakın. Kendi hiç dokunmuyorum. Ben daha hiçbir şey dokunmadığım halde böyle çalışıyor. Çok da tatlı renkler olmuş gerçekten. Arkadaki fan da harika duruyor. Şimdi bu biraz ışık vuruyor ya. Siz öyle görüyorsunuz ama bu normalde böyle değil arkadaşlar. Çok canlı, çok tatlı duruyor. Bakın. Ne yapayım? Şimdi sizle beraber kırmızı. Kırmızı arkadaşlar. Oo, çok iyi. Çok iyi aydınlatıyor bu arada. Yeşil. Mor diyor.
Bir dakika şöyle yapayım. Heh, tam görmedi. Bu da sarı mı turuncu mu belli değil tam olarak. Şöyle bir tane daha mavi var. Başka bir renk var. Başka gene bir renk. Güzel. Bu renk de çok hoş. Oo, mor da çok iyi. Bakın. Sese duyarlı işte var arkadaşlar. Bakın ben konuştukça hareket ediyor. Mesela şimdi susacağım. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bir tane daha ses simgesi var. Onu da bir basayım bakayım. Arkadaşlar gördünüz. Sese duyarlı. Yani çok harika ya. Yani şu sese duyarlı olması beni resmen yani bitirdi yani. O kadar. Çok hoş oldu. Ve siz konuştukça renkleri değişiyor aktif olarak. Sese duyarlılık var çünkü. Orada kontrolcünün üzerine zaten ufak bir mikrofon girişi var arkadaşlar. Sesinizi alıyor oradan. Ona göre zaten hareket ediyor. Gerçekten harika olmuş bu da. Şimdi otomatik alalım bir. Ama otomatik nasıl yanacak? Bir tane daha basayım. İşte bu. Zaten kutunun üzerindeki renkler de bunlardan ibaret. Yani güzel. Fanları çok beğendim bu arada ya. Evet. Arkadaki fan da çok tatlı duruyor ya. Sırıtmıyor bari işteyse. Evet. Sese duyarlı açayım dur. Evet. Evet. Kasa fanlarımız çok güzel. Şimdi <laughs> çok hoş olmuş evet arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Şimdi camımızı da kapatacağız. Diğer videomda dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> diğer malzememizi takacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Kasamız bitmiş olacak arkadaşlar. Beni böyle izlemeye devam edin arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. Abone olmanızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.